Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere etli yeşil fasulye tarifi vereceğim. Şimdi geçelim yapım aşamasına. Evet arkadaşlar, fasulyelerimizi şöyle yan yan doğruyoruz. Bu şekilde doğruyoruz. Daha sonra üzerine tuz atıyoruz. Ve karıştırıyoruz. Bunu bu şekilde bekletiyoruz. Eğer bunu bir 15 dakika bekletirseniz bu tuz sası kokusunu alacak. Bu önemli bir nokta. Fasulye yemeği yaparken mutlaka tavsiye ederim. Bu şekilde fasulyelerimizi bir 15 dakika falan tuzla bekletiyoruz. Sıvı yağ ekliyoruz. Şöyle etimizi. Daha sonra soğanımızı ekliyoruz. Yeşil biberlerimizi de ekledik. Kırmızı ve yeşil biber. Soğanlarımız kavrulduktan sonra bir yemek kaşığı kadar salça ekliyoruz. Şöyle yarım tatlı kaşığı kadar karabiber, bir tatlı kaşığı toz biber ekliyoruz. Az kimyon ekliyoruz. Baharatlar isteğe bağlı. Sadece pul biber atmanız da yeterli. Daha sonra dinlendirmiş olduğumuz böyle sulanan fasulyelerimizi ekliyoruz.
Daha sonra kapağını kapatıp bir miktar böyle pişiriyoruz. Fasulyelerimizi yağda pişmesi gerekiyor ki lezzeti daha güzel olsun. Direkt suyu bırakırsanız biraz sası kalır. İki püf noktası var. Birincisi mutlaka tuzda bekletmek. İkincisi de şöyle kavurmak. Hafif sararana kadar kavuracağız. Fasulyelerimiz söndükten sonra görüyorsunuz hafif sarardı. Canlılığını kaybettikten sonra domates ekliyoruz. Bir miktar da domatesle mutlaka pişirin. Domates şöyle bir yağ ile buluşsun. Hafif bir kavrulsun. Daha sonra üzerini geçmeyecek şekilde su bırakıyoruz. Üzerini geçmeyecek. Bir yemek kaşığı kadar yağ bırakacağım. Tereyağı. Bu isteğe bağlı. Ve kapağını kapatıp pişirmeye devam ediyoruz. Su yoğunlaşmaya başladıktan sonra altını kısıyoruz. Yumuşayana kadar kısık ateşte demlene demlene pişiriyoruz. Kapağı kapalı bir şekilde. Şöyle görüyorsunuz. Suyu çekildi. Fasulyelerimiz yumuşadı. Yemeğimizin altını kapatıyoruz. Şöyle bir 10 dakika dinlendiriyoruz. Evet arkadaşlar, yemeğimiz dinlendi gördüğünüz gibi. Şu anda hazır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, halen abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Çok daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.